Mona Lisa'nın efsanevi bir üne sahip olduğunu bilmeyenimiz yoktur. Bu efsanevi tabloya değer biçilemiyor. Bu olağanüstü başarının nedenine dair sanat uzmanlarınca yazılmış binlerce sayfa bilgi bulabilirsiniz. Ancak benim gibi sanatla yakın ilişki içinde olmayan bir insan için bu olağanüstü değerin neden ve nasıl kaynaklandığını anlamak pek de kolay değildir. Bu videoda Mona Lisa'nın neden bu kadar değerli olduğuna dair bilgilerden bahsetmeye çalışacağım. Mona Lisa, Rönesans döneminin çok yönlü dahisi Leonardo Da Vinci tarafından yapılmıştır. Bilim insanı, sanatçı ve mucit olan Da Vinci, on beş Nisan bin dört yüz elli ikide İtalya'nın Vinci şehrinde doğmuştur. Bugün de çok yönlü sanatçılar için kullanılan Rönesans adamı tabiri ilk kez onun için kullanılmıştır. Mona Lisa dışında Leonardo'nun çok sayıda olağanüstü başarılı eserleri vardır. Bunlardan biri de Vitruvius adamıdır. Da Vinci, Vitruvius adamı çiziminin yanına mükemmel oranların altını çizmek istediğine dair notlar almıştır. Ünlü bir diğer çizim ise uçan makine taslağıdır. Da Vinci'nin Mona Lisa'yı bin beş yüz üç veya bin beş yüz dörtte İtalya'nın Floransa şehrinde yapmaya başladığına inanılıyor. Ebat olarak küçük bir tablo olmasına rağmen portrenin tamamlanması tam dört yıl sürmüştür. Leonardo Da Vinci Mona Lisa'yı yaparken benzersiz bir takım teknikler kullanmıştır. Bu resim çağdaş sanat kurallarının yeniden tanımlanmasına neden olmuş, günümüz sanat okulları ve atölyelerinin müfredatında ayrılmaz bir parça haline gelmiştir. Leonardo Da Vinci Mona Lisa'yı yaparken Sfumato tekniği denilen bir teknik geliştirmiştir.
Sfumato tekniği Türkçe'de hava perspektifi olarak bilinir. Bu teknik nesnelerin sınırları ve çizgileri olmaksızın resimlenmesi anlamına gelmektedir. Mona Lisa'nın ünlü sanatkar Da Vinci'nin ellerinde hayat bulduğu döneme kadar sanatçılar resmi yapmadan önce taslak oluşturuyorlardı. Da Vinci taslak yerine ışık ve gölge yanılsaması yaratmak için farklı boya tonları kullanmıştır. Yani koyu bir alt tonla başlayarak üç boyutlu yanılsama yaratmak için yarı şeffaf ince tabakalar ve katmanlar kullanmıştır. Nesnenin özelliklerini ve sınırlarını vurgulamak için koyu tonlar kullanmıştır. Bu teknik Paris'te sanat dünyasında çığır açan bir yenilik olarak görülmüştür. Mona Lisa'nın pek çok benzersiz özelliğinden biri de arkasındaki manzara görüntüsü olmuştur. O tarihe göre portrelerin arka planı genellikle gökyüzü, oda veya zemin gibi tek düze bir görüntüden oluşmaktaydı. Bir portrenin arka planına dağ gibi büyük boyutlu bir görsel yerleştirilmesi pek olası değildi. Ancak buraya kadar yapılan açıklamalar bir sanatçının neden Mona Lisa'ya ilgi duyduğunu açıklayabilir. Resim sanatıyla ilgili olmayan gözleri, benzersiz tekniklerin kullanılması büyüleyemez. Oysa belli ki Mona Lisa sadece sanat eğitimi almış insanları değil, sanatla pek de haşır neşir olmamış insanları da etkilemeyi başarmıştır. Mona Lisa'nın ünlü olmasının esas sebeplerinden biri gülümsemesindeki gizemdir. Da Vinci, perspektif ve gölge unsurlarını kullanarak optik bir illüzyon yaratmış ve benzersiz bir gülümsemenin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Mona Lisa'nın gözleri doğrudan ona bakan gözlere odaklanmışken dudaklar çevresel görüşün içine düşer. Bu nedenle ağız ön plana çıkar. Sfumato tekniği gözlerin ve dudakların en belirgin özellikler olmasını sağlamıştır. Elmacık kemiklerin gölgesi ağzın gülümsemeden gülümsüyormuş gibi görünmesine neden olur. Bir başka ifadeyle tabloya bakan kişi Mona Lisa'nın gözlerine odaklandığında Mona Lisa'yı hafifçe gülümsüyormuş gibi görür. Ancak gözlerini gülümsemeye odakladığında gülümseme yavaşça ortadan kaybolur. İşte bu özellik Leonardo'nun yeteneklerinin gizli büyüsü, Mona Lisa'yı diğer tüm sanat eserlerinden ayıran eşsiz özelliğidir.
Mona Lisa'nın ifadesi öylesine gizemlidir ki çoğu insan onun ne düşündüğünü, nasıl hissettiğini ve kim olduğunu merak etmekten kendini alıkoyamaz. Bazıları Mona Lisa'nın mutlulukla gülümsediğini öne sürerken, bazıları bunu aldatıcı bulur. Bu gizemli gülümsemenin ardında bir üzüntü sakladığını iddia edenler de az değildir. Gülümsemenin doğası kadar bu kadının aslında kim olduğu da tartışma konusudur.
Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlara katılmayı lütfen unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.